Sevgili futbol severler, Eintracht Frankfurt'ta parlayan bir Türk Can Uzun'un yükselişi devam ediyor. Frankfurt son yıllarda kurduğu sistemle Avrupa futbolunda dikkat çekiyor. Genç futbolculara yatırım yapan ve onları geliştirerek büyük kulüplere yüksek bonservis bedelleriyle satan Alman ekibi sürdürülebilir bir model inşa etti. Kolo Muani, Ekitike, Marmoush, Luka Jovic ve Sebastian Haller gibi isimleri Avrupa'nın devlerine transfer ederek toplamda 378 milyon euro gelir elde eden Frankfurt bu geliri yeniden altyapıya ve genç futbolculara yatırım için kullandı. Bu stratejinin en yeni örneklerinden biri ise Türk futbolunun parlayan yıldızı Can Uzun oldu. 19 yaşındaki milli futbolcu bu sezon Frankfurt formasıyla çıktığı 5 resmi maçta 4 gol ve 3 gol pası yaparak toplamda 7 skor katkısı verdi. Galatasaray maçında